Sual: Müslüman olarak yapmamız gereken şeyler kısaca nelerdir? Cevap: Muaz bin Cebel diyor ki: Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem elimden tuttu. Birkaç adım yürüdükten sonra ya Muaz, takva üzere ol. Hep doğru söyle. Aklına sadık ol. Emanete hıyanet etme. Yetimlere merhamet et. Komşunun hakkını gözet. Kimseye kızma. Hep tatlı konuş. Her Müslümana selam ver. İmamın lazım olduğunu bil. Kur'an-ı Kerim'in yolu olan fıkıh bilgilerini öğren ve bu bilgilerden ayrılma. Her işinde ahireti düşün. Hesap gününe hazırlan. Dünyaya gönül bağlama. Hep güzel, faydalı işler yap. Hiçbir Müslüman'ı kötüleme. Yalancı şahitlik yapma. Doğru sözü kabul eyle. İmama adile, yani hükümete isyan etme. Yeryüzünde fesat çıkarma. Her zaman Allah'ı zikret, yani hatırla. Gizli günahlara gizli tevbe et. Aşikar günahlara aşikar tevbe et buyurdu. Abdullah İbni Ömer diyor ki, bir kimse, Resulullah'tan sordu. Hizmetçimi kaç kere affedeyim dedi. Cevap vermedi. Tekrar sordu. Her gün, 70 kere afet. Buyurdu. Hak sözün vesikaları sayfa 347. Kaynak. Dinimizislam.com